Bir gün 25 saat. Üstüme hiçbir zaman yük, önüme hiçbir zaman unvan almadım. Çünkü bir gün 25 saat. Hayatta her şey gecikmeli. Mesela Eylül, başkası için yavaşlamak zorunda mısın? Hızını düşürenlere ihtiyacın var mı gerçekten? Otur, düşün. Sevdiğin insanlar mı onlar, yoksa sevdiğin kadın mı? Onları hızlandırmayı denesene. Yoksa sen de mi korkuyorsun acele işe karışmasından şeytanın? Yo, bu sen olamazsın. Şeytandan korkamazsın. Işığı açık bırakıp yorganı üstüne çektiğin günleri unut. Yeni bir yaşam şansı sana. Diple göğün tam ortasında. Üstelik bir gün 25 saat. Daha fazla uyku, daha fazla yemek. Üstelik yorulmak yok, bahane yok, üzülmek yok. Arkana bakmadan insanlardan kaçmak yok. Çünkü artık bir gün 25 saat.